Evimizde hakikaten çok şeyler var. E, Radyasyonla kullandığımız şeyler var. Bize doğal olarak Ahmet Maranki Bey ne önerebilir?
Ha, şimdi bu çok önemli. Cep telefonları, televizyonlar, nasıl korunacağız bunların ışınlarından?
Hmm. Evet, benim görüntülerim vardı. Verildi mi Aysun Hanım? Verilmedi değil mi? Burada.
Vereceğiz, vereceğiz.
Ha, benim e, şeylerim vardı.
Ay, verecek arkadaşlar.
E, yani beyni bakın şu anda ikinci dakikada bu çekilmiş bir M R görüntüsü. Bizim sistemimizde Rusya'da yaptığım çalışmalar. Bakın diyor ki dört dakikalık konuşmada beyin bir derece ısındı diyor burada. İkinci dakikada burada görüyorsunuz sağda bu lenf sistemi kıpkırmızı oldu.
Evet.
Telefon ki Doktor Adil Kurbanov kendisi de bir hekimdir. Onun üzerinde denemiştik. Daha ikinci dakikada lenf sisteminiz bir anda ısınmaya başlıyor.
Şimdi kulaklıkla konuşsak biraz daha iyi mi?
Kulaklık iyi. Evet, kulaklık iyi. Çok önemli. Yani uzaktan telle konuşmak. Buraya takılan değil. Bu yedide bir oranında düşürüyor, azalttığını görüyoruz.
Azaltın.
Ama bugün o çocuklarımız cep telefonu ellerinde çıp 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 böyle sabaha kadar kulaklarında uyuyor. Bakın bunların bugün dünyanın en büyük ölümü bana göre beyaz ölüm. Beyaz ölümde bu dalgalar. Bunu daha bu insanlık anlamıyor. Bu programı unutmayalım. Bundan kurtulamazsak hiçbir çare bizi sağlıklı yaşamaya yönlendiremeyecek. Cep telefonu, bilgisayarlar, evinizdeki televizyonlar, bunlardan kurtulmamız lazım.
Hocam nasıl kurtulalım?
Sadece radyasyon bundan değil tabii.
Televizyonu çöpe mi atalım?
Yediğimiz gıdalardan da radyasyon alıyoruz.
Evet. Ama şimdi yani modern insanın televizyonu e, sizi izleyemezler. Şimdi o yüzden benim sizden ricam <laughs> Peki.
Tamam, bizi izlesin iki saat. <laughs> Hemen önüne bir tane kaya alacak, tuz taşı.
Sonra atın çöpe. Ha, ne yapalım radyasyondan kurtulmak için?
Kocaman bir tuz taşını getirin önüne koyun. Mesela o tuz taşı radyoaktif emiciliği var. Televizyondaki onun emiciliğini almak için.
Yani televizyonun önüne tuz taşını koyalım.
Tabii bir tane yanına yakın, o havaya iyon verdiği için eksi iyonları artı iyonları çektiğinden müs tabii alıyor, ediyor bir.
Hı hı. Ha, televizyon açık da olsa o zaman onu nötralize ediyor. Bu geçen burada olan bir tuz taşı vardı. O değil mi?
Evet, o çok önemli.
Lamba, lamba.
Çok önemli. İçinde mineral yoğunluğu var. Bu elektromanyetik dalgaların geçişimleri var. Mineralojide biz bunu okuduk. Hatta hocam derdi, mineraloji hocamız bize, bu toprak bilimi. Bir gün herkes evinde tuz taşı koyacak. Adam derdik, bunadı derdik. İşte bu.
Evet, evet, görüntüsü bu.
Bunamamış. Demek ki ben hocamdan özür diliyorum. Doğruymuş bu. kırk sene önceki halimizi diyelim. İşte bunun havaya yaydığı iyonlar var. Havadaki ne yapıyor? Bakın bunun yaydığı eksi iyonlar havadaki o kötü iyonları çekiyor ve siz rahatlıyorsunuz. Bakın odanızda bu olduğu zaman sabah masanın üstüne bakın, tozlar olacak. Onlar toz değil. Havadaki ölü yere düşenlerdir.